Ben Nene Hatun'um. Er
Antepli Şahin'im.
Ben Gördesli Makbule Efe'yim.
Ben İbrahim Ethem Akıncı'yım.
Ben Mustafa Kemal'im.
Erzurum'da camilerden Aziziye tabyasını Moskof ele geçirdi dediklerinde kucağındaki yavrusunu eve bırakıp seni bana Allah emanet etti, ben de seni ona emanet ediyorum diyerek eline bıçağını alıp düşmana saldıran yirmi yaşındaki gelin Nene Hatun'um.
Yıllar yılı cepheden cepheye dolaşan Şahin. Antep savunmasında fedailerimle günlerce düşmana karşı savaştım.
Erkekler kadar iyi ata binerdim ve en az onlar kadar iyi silah kullanırdım küçük yaşlarımda.
Buralarda herkes bilir beni. Yıllarca bu yörede düşmanla mücadele ettim. Düşmanın en yoğun olduğu yerlerde birliği mücadeleye harekete geçirmek için uğraştım.
Çanakkale'den Dumlupınar'a, Sakarya'dan Kocatepe'ye günlerce uyku girmedi gözüme. Dedim ki Türk esir olmaz, olmamalı. Bu
Böyle kazandık.